Merhaba canlar, herkese hayırlı Ramazanlar. <laughs> Nasılsınız bakayım? Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ama bu sefer sizi güldürmeyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Ralph'i Koru adında bir video sürekli dolaşımda şu anda YouTube'da, birçok sosyal mecrada. Ben de bu güzel paylaşımı destek olmak adına kendi kanalımda paylaşıyorum ama nasıl? Kendi sesimle Ralph'i seslendirdim arkadaşlar. Bu videodaki bütün sesler bana aittir. Hem de Türkçe altyazısı da var. Şimdi hep beraber bu güzel videoyu izleyelim. Hadi bakalım.
Hazır mısınız? Evet Ralph, işaret verir misin lütfen?
Ee, şimdi işaret vermemi mi istiyorsun?
Evet, devam et.
Böyle mi?
Harikaydı.
Oh, aynı filmlerdeki gibi. Ha, peki, benim adım Ralph ee, ve gördüğünüz üzere ben bir tavşanım ee, ve sağ gözüm kör, kulağım duymuyor ee, ama çınlıyor şu an. Çok can sıkıcı değil mi? Evet. Hmm. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan aşağı kimyasal maddeler döküldü. Biraz kaşınıyor ama e, öyle çok büyük bir sorun değil. Nefes alırken ve böyle etrafta dolaşırken fazla acıtmıyor. <laughs> Ah, evet, e, bu biraz acıttı. Sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Eh, onlar hayvanlardan daha üstünler. Ay'a bile gittiler. Siz hiç uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Hmm, zannetmiyorum. Demek istediğim, ben bir uzay tavşanı değilim. Ben bir deney tavşanıyım. Benim babam da bir deney tavşanıydı. Annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi de bir deney tavşanıydı. Hepsi de işini yaparlarken öldü. Ne yapabilirim ki? Sorun yok. Deneyler yapılsın diye doğmuşuz ve biz tavşanları mutlu ediyor. Evet. Aa, işe koyulmam lazım. Evet. Ah, kötü gözüktüğünü biliyorum. Ee, ama benim açımdan bakın, işimi yapıyorum. Eğer bir insan daha güvenilir deodorant ve ruj kullanabilirse ve sizler de...
Hey Ralphie!
E,
Ralphie! Kameralar da neyin nesi karşı?
e, bir belgesel için benimleler. Beraber belgesel çekiyoruz.
Aa, buradan bizi çıkarmalarını isteyebilir misin?
Evet, evet, bunu isteyebilirsin.
Evet evet. Hadi adamım. Hadi Ralphie, sadece çıkarsınlar.
Ben çok korkuyorum.
Ölmek istemiyorum.
Evet, evet, sizi duyuyorum, anlıyorum sizi.
İmdat, yardım edin. Ralphie.
Evet. Bunu silebilirsiniz değil mi? İşte başlıyoruz.
Hey, dokunma ona. Dokunma ona.
O halde ben e, kapanış yapayım. E, evet, söylemek istediğim... E,
Ee, kusura bakma Ralph. Ee, biz bu taraftayız.
e, aa, özür dilerim.
Arkanı dönebilir misin?
E, e, böyle daha iyi mi?
Evet, böyle iyi. Devam edebilirsin.
Ha, tamam tamam evet. E, söylemek isterim ki herkes halen hayvanlar üzerinde denenmiş şampuan, göz kalemi ve güneş kremi gibi kozmetik ürünleri satın almaya devam ediyor. Neredeyse banyonuzdaki tüm ürünler. Ama siz ve buna izin veren hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum ki? Sokakta olurdum. Yani sokak değil de e, tarlada bilirsiniz. Normal bir tavşan gibi yani. <clears throat> Yani hey, e, ah, ah, e, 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 bu çok iyi. Evet, bilinçlenmek adına çok güzel bir videoydu. Bu videoyu hazırlayan herkesin ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, demek ki insanoğlu güzelleşmek için bu kadar çirkinleşebiliyor. Sizler de bu videoyu paylaşarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hep beraber Ralph'i kurtaralım.